İnsanın dedi kıymeti himmetiyledir. Yani insanın ne, himmeti ne kadar kıymetli ise insanın da o kadar değeri olur, o kadar yani kıymeti olur. Tekrar ediyorum, himmet demek, himmet demek çalışma azmi demek. Gayret demektir, çalışma gayreti demektir. Ha. Daha da düşünsek, insanın himmeti demek, insan iradesiyle, kudretiyle, kudretiyle, iradesiyle, gücüyle, bütün imkanlarıyla bir hedefe kilitlenip o hedefe varmak için bütün çabasını göstermesi demektir. Himmet demek, insanın tayin ettiği, belirttiği bir hedefe yani kilitlenip bütün çabasını, iradesini, gücünü, her şeysini, bütün imkanlarını o hedefe varmak için seferber etmesi demektir. Bütün o özellikleriyle hedefini gerçekleştirmeye çalışması demektir. Demek insanın kıymeti, değeri himmetine göredir. Peki insanın himmetinin kıymeti, değeri ne iledir? İnsanın himmetinin de değeri, kıymeti hedefine göredir. Hedefine göredir. Vazifesine göredir. Vazifesine göredir. Gayesine göredir. Burası çok önemlidir. Demek ki insanın kendine seçtiği bir hedef, kendine seçtiği bir vazife, kast ettiği noktanın kıymeti nispetinde, değeri nispetinde insanın çalışması da bir kıymet, bir değer ifade eder. İnsanın İnsanın çalışması da bir kıymet ve bir değer ifade eder. O çalışmaya göre de insanın da bir kıymeti olur, bir değeri olur. Bir değeri olur. Şimdi bir insanın seçtiği hedef çok önemlidir. O hedefine göre çalışması olur. O çalışmasına göre de kıymet ifade eder. Ben bizim Muhammed Seyit bir ara <laughs> bir yani komünist bir adamın böyle gençleri coşturan bir konuşmasını bana dinle, dinlettirmiş oldu bir ara, bana dinlettirdi. Adam gençlere sesleniyor. O hitap ettiği, hitap ettiği gençlere sesleniyor. Yahu diyor, sizin diyor gayet basit bir hayatınız var ya. Basit bir hayatınız var. Yarın öbür gün bitecek yani. O manada konuşuyor. Bütün cümlelerini aynen hatırlamıyorum. Bu manada konuşuyor. Size ne oluyor ki? Bu basit bu, bu basit hayatınızı yani davanız uğrunda feda etmiyorsunuz.
Bu size yakışır mı diyor. Ya davasına da bir düşün. Yani komünistlerin davası ne olur? Ateistlerin, komünistlerin davaları yani bir tarafları yıkmak, bir tarafları birileri öldürmek, ihtilal çıkarmak, ihtilal çıkarmak. Davaları bu. Ölünce de pisi pisine gider, ahiret de yok. Davası bu ya. Böyle bir dava için diyor. Ne oluyor ki diyor siz bu basit hayatınızı feda etmiyorsunuz. Ve onları coşturuyordum. Şimdi sevgili kardeşler, onların pisi pisine bir dava, dava için yani o hayatlarını feda ettiklerine göre. Üstadımız Allah kendilerinden ebediyen razı olsun. Kur'an'ın ders verdiği iman davasını bizim için hedef yapmıştır. Bizim için hedef yapmıştır. Bizim hedefimiz nedir? Bizim hedefimiz imana hizmet etmektir. Her bir nur şagirdinin, talebesinin vazifesi yalnız kendi imanını değil, başkasının imanını da muhafaza etmeye mükelleftir, mecburdur. O da hizmete ciddi devam ile olur. Hizmete ciddi devam ile olur. Bu zamanda en büyük ihsan diyor, imanı kurtarmaktır. İmanı kurtarmaktır. Elhamdülillah İslamiyet'in müminler için gösterdiği bu hedefi, bu davayı Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri elhamdülillah Risale-i Nur'lerle bize bunu yaşattırıyor. Bizi bu dava ehli haline getiriyor. Bir nur talebesinin vazifesi her şeyden önce en önemli vazifesi kendi imanını kurtarmakla birlikte başkasının da imanını kurtarmaya çalışmaktır. Ama bu dava bakınız öyle bir dava ki, öyle bir dava ki, öyle bir hedef ki dünya saadetini sana kazandırıyor. Bakınız o komünistlerin pisi pisine gidecek bir mesele değil yani. Dünya saadetini bize kazandırıyor. Ahiret saadetini kazandırıyor. Cenneti kazandırıyor. Ebedi bir hayatı kazandırıyor. Ebedi bir saadeti kazandırıyor. O cennet hayatı ki bir saati dünyanın bir insanı hayatından üstündür. O hayatı bize kazandırıyor. Cennete bir de cemalullah denilen en büyük nimet, en büyük, en büyük gaye, en büyük maksat olan Allah'ın cemalini görmeyi insana kazandırıyor.
İşte bu kazancı, bu ticareti bize kazandıran ancak böyle bir dava adamı olmaktır. Bu dava adamı olmak ile biiznillah kazanacağımız netice bu. Bütün kemalat, bütün saadetlerin hepsini kazanmaya vesile olan bir davadır.